Hayatımızı düşündüğümüzde mutlu hissettiğimiz anlar, hırslı olduğumuz zamanlar ya da stresle başa çıkmaya çalıştığımız dönemler vardır. Bunların hiçbiri rastgele olmaz. Arka planda çalışan üç hormon var. Dopamin, serotonin ve kortizol. Bu videoda bu üç hormonun ne işe yaradığını öğreneceksiniz. Bu videoda sizler için detaylı bir anlatım sunacağım. Çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Bu videoda size farkındalık yaratmak istiyorum. Dopamin beynimizin ödül sistemini çalıştıran hormondur. Bir hedef koyduğunda, bir işi tamamladığında ya da bir beğeni, övgü aldığında salgılanır. Sana devam et, biraz daha yap diyen iç sestir. Motivasyonun kaynağıdır. Fazlası bağımlılık yapar. Oyunlara, sosyal medyaya, alışverişe ya da başarıya. Sürekli bir ödül beklentisi içinde yaşarsın. Bu sosyal medyada sürekli aşağıya kaydırmak gibi. Her an, her saniye farklı ödül. Başka bir örnek ise kumar. Kaybetsem bile bir dahaki el kazanırım hissi dopamin üretir. Bu sürekli beklenti hali bağımlılık tuzağıdır. Burada cinsel bağımlılıklardan bahsetmezsek olmaz. Siz her cinsel içerik izlediğinizde dopamin seviyeniz tavan yapıyor. Bu sahte dopamin bir hafta eski normal seviyelerine dönmüyor. Bu yüzden bazı basit şeylerden çabuk sıkılıyor veya bir şey yapmaktan zevk alamıyorsunuz. Örneğin ders çalışmak. Ders çalışmak az dopamin ürettiği için bununla yetinemiyor ve zevk alamıyorsunuz. Daha fazla dopamin için aynı anda iki şey yapmaya çalışıyorsunuz ve bu da odak sürenizi dağıtıyor. Kısacası dopamin seni harekete geçirir. Onu kontrol etmezsen seni bağımlı hale getirir. Serotonin kendini iyi ve dengede hissetmeni sağlar. Örneğin sabah uyandığınızda beş on dakika güneş ışığı almak serotonin hormonunu dengeler. Bu da sizi gün içinde daha enerjik hissetmenizi sağlar. Başka örnekler de vereyim. Düzenli egzersiz yapmak, düzenli uyku, sosyal bağlar kurmak, besin olarak muz, yulaf, ceviz, badem, yumurta ve süt ürünleri tüketmek serotonin hormonunuzu artırır. Kendini değersiz hissettiğin, depresif olduğun dönemlerde düşük olabilir. Düşük serotonin, mutsuzluk, kaygı, uyku problemleri. Yüksek serotonin, iç huzur, denge, sakinlik. Antidepresanların çoğu bu hormonu artırmaya yöneliktir. Ek bilgi olarak antidepresanı doktor tavsiyesi olmadan kullanmayınız. Tabii ki de ilk önce doğal yolları denemenizi tavsiye ederim. Kortizol stres anında devreye girer. Vücudu tehlikeye karşı hazırlar. Kalp hızlanır, kaslar gerilir, dikkat artar. Yani kaçman, savaşman ya da çözüm üretmen için seni hazırlar. Kısa vadede faydalıdır ama stres kronikleştiğinde kortizol sürekli yüksek kalır. Kortizol sürekli yüksek kalırsa vücuda zarar vermeye başlar. Uyuyamazsın, unutkanlaşırsın, kasların zayıflar, bağışıklığın düşer. Tabii ki de her zaman bu şekilde kalmayacak. Kortizolü dengelemenin birçok yolu var. Kortizolü dengelemek için yedi sekiz saat kaliteli uyku, günde otuz dakika yürüyüş ve hafif egzersiz, derin nefes alma ve meditasyon, sosyal bağlar kurmak, kafein ve şekeri azaltmak veya hiç tüketmemek kortizolü dengeler.
Bu üç hormonun hayatımızdaki rolü büyük. Bu videoda bunu gördük. Bu hormonları dengede tutarsanız her zaman iyi olursunuz. Sıradaki videonun konusu ne olsun?